Evet, yani kağıtlarınız berbat, sonuçlarınız rezil. Yani bin kez anlattığım şey de hala yanlış yapılıyor.
Neden bu kadar ciddisin?
Yine de beraber bakalım yani sorulara.
Ya sabır amına.
Cümle yabancı kökenlidir. Şimdi buna kaç kişi ghostlamak dedi? Bir kaldır elleri. Kaldır, kaldır. Biliyorum kimlerin yaptığını.
Yeter! Bu.
Yazıklar olsun. Kaç bin tane örnek çözdük aynı soruda. Yabancı kökenli kelime elemandı. Diğer soruya geçelim. İlgi bağımlısıyım özür. Olayım bu cümlesinde aşağıdakilerden hangisi vardır? Kutal, sen buna fiil demişsin. Nerede fiil? Bir göster bakayım. Ola, olayım o, olmak. Olayım fiil mi? Oğlum aptal mısınız? Olayım
Yar yar yar.
değil. İlgi bağımlısıyım. Kim? Ben. Ne var? Gizli aşko var. Evet. Gizli aşko var. Bunu kaç kez yaptık? Bunları kaçırmayın artık.